Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şerefsiz kartlarla oynuyoruz. Benim için şerefsiz kartlar bunlardan oluştu. Başka bir şeyler de alabilirdik tabii. Elit, Barbar, Kıvılcım vesaire ama öyle deste çıkmayacağını düşündüğüm için böyle bir deste yaptım yani. Çok da mantıklı deste olmadı aslında ama idare eder. Bu arada 0 galibiyetten başlıyoruz. Neden derseniz <laughs> anca eşit olur diye düşünüyorum bu desteğiyle. Rakipler de ortalama oyuncu olacağı için. Bakalım. Ya fena deste değil aslında ya. Bu destede şerefsiz olmayan kart varsa yazın bakalım. Daha doğrusu şerefsiz olmadığını düşündüğünüz. Ulan be. Bunu aslında var ya, iskelet ordusunu alsaydık çok iyi olurdu da neyse. Sorun değil. Bunlar da gayet yeterince şerefsiz bir kart değil mi? Yazabilirsiniz yorumlarınızı. Dostum bunu da alsaydım veya abi bunu da alabilirdin. Bakalım hangi kartlar varmış. Bu şampiyon zaten yeterince şerefsiz diye düşünüyorum. Ölmüyor. Durmuyor. İksir kullandırtıyor. Fişekçiyi zaten biliyoruz. Kulübe de şu an popüler bir şerefsiz. Bu kart da sinir bozucu. Yani güzel bir deste oluşturduğumu düşünüyorum. Bir barbarlar olmayabilirdi düşününce. Ama o da sorun değil yani. Yeri gelince sinir bozucu bir kart o da. Yıldırım falan zaten Yıldırım en iyi büyü. Bayağı sinir bozucu bence. Çünkü savunmada bir şey yapamıyorsun bazen. Çaresiz kalabiliyorsun. En güçlü büyü diyebiliriz yani şu anda. Mete anti zaten şu an. Biliyorsunuz. Şöyle hemen atalım haydutumuzu. Köprüden. Şöyle bir lanet atıyorum ezbere. İskelet ordusu geldi. Doğun oğlum. Ananı avradını gömeyim. Biçin orayı, biçin. Oy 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 oy. Onlar 3 taç çeker. Lan. Yani çok vururlar onlar ama. Bir şey atasım gelmedi yani. <laughs> Pardon. Şöyle bir fişekçi ardından uçak makinesi diyecektim. Uçan makinesi. Yıldırımımız var zaten, ona güveniyoruz. Şuradan boss haydut şampiyona karşı şampiyon. Yıldırım atarım büyük ihtimalle. Barbara ziyan etmem gibi geldi ama bakalım. Şöyle güzel zamanında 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 hop hop hop. Fişekçi çalışır çalışır çalışır.
Adamsın fişekçi. Adamsın fişekçi. Müthiş deste be. Yapmışız yine deste ha. Yapıyorum bu sporu ya. Güzel deste yapıyorum harbiden. Şöyle bir lanet. Oo, fişekçi atacağın zamanı seveyim be. Vurmasın o. Ulan 3 taç çeker miyiz? Çekelim, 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 çekelim. Çekelim. 3 taç çekmeyi severiz. Hop. Tak. Güzel. Very good. İkinci maçtayız. Light Chris geldi. Evrimi döndürelim diyecektim. Keşke önden atsaydık. Bilmiyorduk ki, neyse sorun değil. Ama onlar da değil yani. O kadar da değil baba. Sakin ol öncelikle. Tek atma lan. Oha oha. Şöyle güzel bir lanet atsam ne işe yarar bilmiyorum. Barbarlar vurmadığı sürece bir işe yaramaz yani. Boşa attık. Ay, goblin çıkardı ama bir önemi yok. Aa! Fişekçi hazır. Hazırız babam. Hazırız babam. At artık babam. Kapı çalıyor. Kule dikelim. Ulan goblinler birkaç tane yaşayın be. Hepiniz öldünüz. Helal olsun. Şerefine tükürdüğümüz şerefsizleri. Geliyor bak. Bir şerefsiz de karşıda var. Sadece barbar atabiliriz bunu ama. İkiliyi solabilsek daha iyi olabilirdi ya. Şöyle yapacağım. Ananı avradını tomruğa bak. Ah. Evrimli barbar helal olsun lan. Elinden geleni yaptın tek başına adamsın. Öldüremedin ama olsun. Ben senden memnunum kral. Acayip sıkıntılı bir eşleşme ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Dartına hiçbir şey yapamıyoruz rakibin. Doğun oğlum. Lan ölmeyin be. Bizde şerefli oldu bu kartlar ya. Normalde şerefsizler bize gelince şerefli oldular. Şu an evrimli şeyi var herhalde. Neydi lan o? Ulan yine unuttum ben. Nedir o?
Rahatsız etmeyi açmayı. Çok fena hata yaptım. Ya hata yapmasam ne olur sanki anasını satayım ya. Dikkatimi bozdu. Puşt. İzliyorsa ona da selam olsun. Puşt. Mesaj attı, dikkatimi bozdu. Ne? Yok abi yok, anti zaten ya. Uf, anti at. Sanki destemiz çok iyi de anti at. Hadi lan. Aa, birer tane daha vursalar almıştık. 65 Andre geldi. Andre lütfen saçma sapan bir deste oynuyor ol da yenelim artık be. Şöyle bölelim. Evrimimiz de dönsün. Şarjımız kaç? 71. Very nice. <laughs> Instagram'da var ya bir tane dayı. Bilerek farklı farklı terimlerde söylüyor isimleri. Very nice. Very good. Başka baba? Baba neyin var baba? Lan yıldırım atmayı düşündüm bir an. Gerek yok, agresif kaçar. Gerekirse atarız. Önüne bir şey daha at, patlatayım ağzına. Al şöyle. Ye onu. Ölme lan. Rakipteyken güçlüsün, bize de güçlü olacaksın. Basacağım özelliği ki ölmesin. Goblinlerle beraber gitsin oğlum. Koş oğlum. Koş oğlum. Onu al lan. Ananı avradım. Ya iksir olarak fazla maliyetli bir deste yapmışız. Çoğu zaman iksirsiz kalıyoruz. Tabi ben de iksiri verimli kullanmıyor olabilirim ama deste de kötü yani şimdi. <clears throat> Ne yapalım, şerefsiz kartlar işte ya. Sandre. Lan ne Sandre'si? <coughs> Pardon. Biraz yüzünüze doğru hapşurmuş gibi oldum ama bayağı yoğun bir gündü ya. Aslında ben şu an çok yorgunum ama iki videoyu aynı anda çekiyorum. Kraliyet turnuvası videosu da gelecek büyük ihtimalle. Onunla bunu aynı anda çekiyorum çünkü ev müsait olmuyor başka zaman. Ev müsaitken hazır çekelim. Lan bu ses ne? Ses ne? Televizyonu açtılar. Da biraz sakince uyarmam gerekiyordu sanki ya.
Cadı, cadı, cadı vurma. Ay. Ulan dedim var ya, çalı arada giderse. <laughs> Adamsın bombacı. Şöyle bir lanet atsak. Çok iyi. Hadi. Büyüsü yok. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir yıldırım alıyor muyuz? Alıyoruz gibi. Hatta fişekçi alır mı? Alır mı? Geç oldu biraz ama olsun. Sorun değil. Bir tane daha vurmadın ama very nice. Güzel bir barbar. Şöyle çöpeli çalı. Oradan atmanın bir anlamı yok. Dönüyor zaten. Yıldırımı atacağız. Sakin, relax. Şöyle lanet atalım. Atalım şimdi. Anam tıklayamamışız. Very nice. Lan niye bağırıyorum ki ya? Kulaklıkla dinlemeyin arkadaşlar lütfen. Videonun başına yazsam mı acaba kulaklıkla izlemeyiniz? Emojimiz yok ki, yan hesaptayız. Anasını satayım ya. Uzun video isteyenler var. Bana yazanlar var. O yüzden bir maç daha girelim ya. Ne olacak be? Çalıyla başlayalım. Bu maçı da alırız umarım. Yan hesapta büyük mücadele kasıyorum gelişsin diye hesap. <clears throat> Yani dedim hazır kasıyorken videoları da buradan çekelim. Anan avradını. Lan. Öl lan, öl lan. Oha. Oha. Ne yapıyorsun oğlum? Evet. Adamın botluğuna mı denk geldi yoksa zaten bot muydu bilemem. Büyük ihtimalle bottu. Üçüncü maçta olmamız lazım yani galibiyet için. Aslında dördüncü maçımız videodaki. Baba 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 hareketlere baba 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 baba. Nereyi savunacaksın ki dayı? Bilmiyorum yani. Arkadaşlar bu videoda bayağı saçmalamış olabilirim ama sıkıntı oluyorsa sizin için yorumlara yazın. Şaka ulan, umurumda değil ama istediğim gibi çekerim. Sizden tek istediğim video önerilerinizi yazabilirsiniz. Yani beğenmiyorsanız izlemeyin. Bu kadar net. Beğeniyorsanız da videoyu beğenin lütfen. Evet, dediğim gibi fikirlerinizi yazın. Dikkate alıyorum. Video içerik fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye, hoşça kalın amigos.